Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel, sağlıklı, doyurucu, hafif bir kahvaltı tarifi vereceğim. Yulaflı omlet. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabımıza bir çay bardağı yulafımızı alalım. Üzerine yarım çay bardağı sütümüzü ilave edip bir beş dakika sütümüzü çekmesini bekleyelim. Daha sonra dört adet yumurtamızı ilave edelim. Güzelce çırpalım. Ve dört dilim de peynirimizi ilave edelim. Siz isterseniz lor peynir, kaşar da kullanabilirsiniz. Ve daha sonra baharatlarımızı kullandım. Pul biber, kekik ilave edip güzelce karıştırdım. Daha sonra tavamızı ocağımıza alıp üzerine bir miktar yağ koyup yağımızı ısıttıktan sonra omletimizi güzelce yayalım. Bir spatula yardımıyla omletimizi güzelce tavamıza eşit bir şekilde pişmesi için yayıyoruz. Ocağımız kısık ateşte. Omletimizin altı kızardı. Şimdi omletimizi çevirdik. Diğer tarafında kızarması için. Ocağımızın altını kapattık. Tavamızın ısısıyla da birazcık da öyle pişecek. Daha sonra servis tabağımıza alacağız. Yulaflı omletimiz hazır. Servis tabağımıza alıyoruz. Gerçekten çok doyurucu, çok tok tutuyor. Bizzat kendim de denedim. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.